Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son dünyaya bebek yolluyorduk, bakıcı falan çağırıyorduk. Sonra yeni bir bebek çıkarmıştık yumurtadan. Sanki şey açıyoruz anasını satayım, sürpriz yumurta açıyoruz her neyse. Bugün devam edeceğiz. Tabii oyun açılırsa inşallah. Evet, geçen videoda da bayağı elim mikrofona çarpa çarpa şey yapmış yani bayağı. Videonun içinden geçmiş. Şu anda ortam biraz rüzgarlı. İnşallah etkilemiyordur. Şimdi sadakattan devam edelim. Kayıt dokuz yüz doksan bir kaynağı keşfettim. Ama tek başıma girmek çok tehlikeli.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Oğlum biz zaten gelmedik mi lan buraya? Ne yapıyor lan bu?
Good morning, employee two two five. Today we'll be focusing on blocks and building. A simple yet meaningful activity. Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree. But a sapling cannot plant itself. It must be cared for. Build with him. Grow with him.
Lan oğlum gelsene buraya. Heh. Bebekle oyna. Bebekle nasıl oynayayım ben? Oğlum bu çocuk oynadıkça ağlıyor. Ben bu çocukla nasıl oynayacağım? Hayda. Allahu Ekber.
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your two-week
Nereye geldim lan ben? Ya oturdum buraya. Elmayı ye. Yedim. Keşke yemeseydim. Lan. O kimdi lan? Bugün başımız belaya girecek.
Good morning, two two five. Today's activity is painting.
Oğlum bak.
Everyone, gather demonstrates their incredible artistic skill.
Akıllı dur. Ne çizeceğim lan ben buraya? Ee, böyle olur. Şöyle yapsam. Bu ne oğlum, çizmek çok zor ya. Dur bunu komple sil. Heh. Daha güzel çiz çizeceğim.
Allah'ım böyle çizmek çok zor. Elim çok titriyor. Bence güzel bir çalışma oldu. Ama bebek beğenmedi gibi. Tabloyu bitir ha. Bitirdim. Lan. Heh. Korktum yani Türk bayrağını karaldı diye. Ödüm koptu.
Ah, it looks like we have another arrival. Stop what you're doing and report to the care hatch.
Oğlum ben şunu korumaya alayım ya valla. Çok güzel çizdik. Heh. Bu hizmetçi odası burada kalsın. Ya da dur, daha temiz bir yere koyabiliriz. Nereye koyabiliriz? Şunu asabileceğim bir yer var mı? Dur şuraya koyayım. Heh, şurada kalsın. Tamam. Şimdi bu bebeğin ne yapacağı belli olmaz. Gel. Seni bakım bölmesine bildirecekmişiz. Plak. Lan ne değişik bir oyun ya. Hayranlıkla izle. Hayranlıkla izliyorum. Lan. La. A. Oğlum siz.
Another glorious addition to our family.
Hayda.
And still you cannot see the tree. Curious. Make sure they are both well fed. No favorites.
Bunlar deli edecek beni ya. Şimdi bu ikisini de beslememiz lazım değil mi? Ee, tek biberon var. Ha, iki tane varmış, tamam. Şimdi bu ikisini bir aşağı atalım biz. Git. Bir. Allah belanı, ben niye kaydım ya? Bir bebeği besle. Şimdi nerede lan bunlar? Ha, buradalarmış lan. Çocuklar ayağıma gelmiş, haberim yok.
A fussy eater. Hmm. Interesting. Take him to the staff room. Let's try a more appetizing option.
Şimdi bu niye sinirlendi ben anlayamadım ama neyse. Bakacağız bakalım niye sinirlenmiş.
Hadi bakalım. Otur. Bebek maması. Şimdi buna niye ayrıcalık yapıyoruz ben onu anlayamadım. Mamanın ısıtılması gerekiyor. Isıtalım. Beyefendinin hizmetini yapıyoruz zaten.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Bebek mamasını niye yiyeyim ben anasını satayım. Dolapta bir sürü yemek var.
Not shove it all in your greedy little face. Get your job.
Lan ben mi yedim? Hayda. Allah Allah. Ben niye yaramazlar köşesindeyim? Çocuklar deli edecek beni. Oğlum sen nasıl gireceğim ben buraya? Aha. Zorla açılabilir. O zaman zorla açalım. Evet. Maceralar da maceralar. Bakalım başımıza ne gelecek. Tırman. Üf, karşımıza bir şey çıkmasın ya. Vallahi en nefret ettiğim şeylerden biri. Nereye gideceğim ben? Işık da yok. Allahu Ekber ya. Şimdi bu ne oğlum? Bir yer yok ki. Buraya gidelim bakalım. Allah. Bebeği bul. Bu bebek değil ki. Bu neyse. Bu horluyor mu? Ne yapıyor lan bu? Dinozor gibi kükrüyor mübarek. Bu horlamak değil yani. Bu çok farklı bir şey. Oğlum bu bebek değil, bu dinozor resmen.
Oh! Tövbe estağfurullah. Bence ben bunu uyandırmasam daha iyi. Biz e, kapıyı çekelim, rahatsızlık vermeyelim. Neyse. Ama oldu mu şimdi? Allah'ın dinozoru neymiş be? Balina olmuş. Çıkış yap. Allah Allah. Her yer kapalı. Bu ne oğlum, her taraf solmuş. Neyse.
Oh, did you not get a sticker? Strange. That only happens to incompetent employees. Sleeping on the job means unpaid overtime. Deliver the package.
Paketi teslim et. Oğlum bu kadın bize bece- beceriksiz diyor da kolaysa gel gelsin kendi baksın yani. Tek yaptığı şey bizi kameradan izlemek. Bir de yönetmek yani. Paketi teslim et. Edelim. Aa, bizim eski apartman. Hatırladım burayı. Giriş yap.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Evet, yirmi birinci güne gelmişiz maşallah. ikiden yirmi bire. Çok güzel bir girişim. Gelişim.
Good morning, two two five.
Bu ne oğlum, bunlar ne ara çoğaldı lan?
We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Lan benim tablomu niye aldınız? Verin şunu. Hayır. Tablom düşmesin. Benim tablomu almayın. Güzel tablom kalsın burada ha. Zarar gelmesin. Bebekleri eğlendir. Ben bunları nasıl eğlendireyim? Tahterevalli. Ben binsem uçar bu. Heh, şöyle sakin durun ya. Bak ne güzel eğleniyoruz. Sen ne yapıyorsun? Duran, drone sürüyorsun. Sür. Al. Ben de araba süreyim bari. Süremiyorum. Bu niye burada boş boş duruyor? Gel araba sürsen. Yes.
Bu eleman nereden çıktı lan? Vay. Bebeklere dondurma yed- yedireceğiz. Güzel güzel. Heh, şöyle güzel güzel takılıyoruz ya. Vallahi. Hiç gereği yok öyle strese girmenin, heyecana girmenin. Al sen de ye. Dur bu çocuğa dondurmayı fırlattık yanlışlıkla. Hı. Güzel. Bence gayet sakin bir gün geçiriyoruz. Gayet güzel. Ee, ne yapacağız? Bu kadar mı? Bugün bir şey yaşanmayacak herhalde. Ben çıkış yapayım bari. Yapamıyorum. Bence bugün bir şey yaşanması için bundan kumandayı almam gerek. Evet, tahmin etmiştim.
Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities.
Şimdi ben onu nasıl indireceğim? Düşündürücü. Ben nasıl alacağım şimdi onu? Bir ara burada trambolin vardı ya. O nereye gitti acaba? Ha bak, dondurma fırlatabiliyorum. Aa.
Ice cream privileges have been revoked. One per child. The sign could not have been clearer.
Allah Allah. Hmm. O zaman ne yapacağımız şimdi belli oldu. Gel bakalım.
Funfair Day is cancelled. That plane was company property and a beloved toy. Take that overfed child to the changing room now.
Evet, gayet güzel bir gündü bence. Ben çok eğlendim. Şahsen.
Intruders detected. Lockdown in effect.
İzinsiz giriş.
His dolls.
Casusları yakala.
No hesitating, two two five. Destroy every last one of these spies.
Ben casusu nasıl elime alacağım? Oo, güzel taktik. Bebek işi biliyor. Gel buraya gel. Tamamdır. Başka nerede var? Şurada olabilir mi? Olabilir. Gel buraya. Evet. Kim kaldı?
Outstanding work.
Evet.
Only one left.
Hayda. Bunlar da bana yardım edecekler. Ne iş çıkarıyorlar ya. C bozuk. A üçe basabiliriz. Ah, düştü.
Very impressive, two two five.
Evet.
Perhaps we misjudged you.
Bilgisayara şey yapmışlar zaten. İçinden geçmişler. on sekiz doksan beş. Personel değerlendirmesi. Hangi duygu uyanıyor? Bu ne oğlum? Huzursuzluk. Ne talep ediyor? Uyum. Bu nereye yerleşiyor? Bu ne oğlum? Zihnime. Bu neyi ortaya çıkarıyor? Bu ne oğlum? Ben burada kurbağa görüyorum. Mutlu yeşil tavşan. Bunlar niye beni illa tavşan ettiriyor anlayamadım ama neyse.
Ay. Tövbe estağfurullah, tövbe. Sen kimsin lan?
Eventful and tiring day. Tuck all three into bed before you clock out.
Evet. Çok acayip bir şekilde oradan oraya, oradan oraya. Garip. Bakalım neler yaşayacağız. Şimdi ben bu üçünü bir yatağa mı yatıracağım? Ne yapacağım ben bunları? Başka yatak yok ki. Diğeri de burada yatmış. O... Niye etrafta yatıyorsunuz? Aslında uyurken çok sevimliler.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
Uyanmadıkları sürece.
Such promise. If only you could see the tree.
Keşke ağacı görebilseydin. Sanki çok kolay bir şeymiş gibi böyle şey yapıyor ya. Parlak çıkartma. Oo, güzel güzel. Ben bunu şöyle en üstte asacağım. Eve git. Eve de gidemiyorum. Dur, eve gideceksek tablomu da alayım.
Lockdown is still in effect. Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
Evet, eve gidemiyoruz. Çok güzel. Bari tablo kalsın da. Heh. Otur diyor. Nereye oturacağım lan? He, şuraya oturalım. Evet. Allah'ım biri gelecek ya. Harbiden biri gelecek diyecektim ki son bölüme geçiş yaptık herhalde. Vahiy. Evet dostlar. Sanırım bu son bölüm. Zaten şöyle baktığımda evet son bölümmüş. Bu bölümü de bir sonraki videoda sizlerle beraber Noel bölümüyle beraber oynayalım. Çünkü şu an yirmi dakika oldu. Vaktimiz doldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.